Dünya tatlısı prensler ve prensesler, hepiniz Çocuks T V kanalımıza hoş geldiniz. Önceki iki videomuzu izleyenler oyuncak içeriğimizi biliyor ama Güneş henüz bilmiyor. Güneş ve sizi daha fazla bekletmeden videomuza başlıyoruz. İyi seyirler. Güneş, ne yapıyorsun?
Ee, evet.
İyi misin? Yine biz geldik.
Şu hediyeler, e, hediyeleri açmak için sabırsızlanıyorum.
Biz de sabırsızlanıyoruz. Sence içinde ne var onların Güneş? Ne olabilir?
Bilmem ki, bakın göreceğiz.
Bakıp göreceğiz.
Hı hı.
Hadi aç bakalım.
Bir tane. Bunlar nedir anlamadım.
O nedir Güneş?
Sanırım bir tane el kuklası.
Evet, el kuklası. Aferin sana. Rengini beğendin mi?
Bunda da. Evet. Açamadım bunları. Neyse şuna geçeyim. Sanırım yerinden bir şey daha var. Evet.
Onlar ne?
Sanırım onlar oyuncak.
Onlar da kukla. Ama farklı kuklalar.
Evet. Evet. Bir tanesi prenses, bir tanesi de Şaban.
Bir tanesi ne?
Bir tanesi Şaban, bir tanesi de kral. E şimdi şunu açalım. Ben onu. Hı.
Evet, şimdi sıra bende.
Uhu, merhaba.
<laughs> İyiyim.
Güneş, nasılsın?
Ben Şaban olacağım.
Sen tavşan mı olacaksın? Ben kraliçe.
Ben de Şaban olacağım.
Ne kadar tatlı bir şahvansın sen.
Şunu açabilir misin babacığım?
Tabii ki.
Alayım onu.
Al bakalım.
Ben bunların modellerini değiştireceğim.
Ben de bu olabilir miyim?
Ee, ilk önce onun modelini.
Hmm. O zaman bunu da açmamız lazım. Bunu da açalım mı?
Evet. Onun gözü de çıkabiliyormuş hatta.
Güneş, tavşanı şöyle bir eline giyip bize gösterir misin?
Öyle. Tabii. Hemen giyeyim.
Tavşanı görelim.
Ben de bu kukla olabilir miyim?
Olur.
Tamam. Bak bu bunun papyonu.
Ay ilk önce onun şeyini
Tamam. Sen hadi onu bir süsle bakalım.
dili hangi renk olsun? Pembe. Pembe olsun dili.
Tamam.
Sanırım bunda göz yok. Bir tane göz varmış ayrıca. Bunları geldik. Hem de kocaman gözleri var. Oynayan kocaman göz. Şimdi onu bir süsleyelim. Onun papyonu yeşil olsun. Ve papyon ya da pembe olsun ya.
Evet, pembe de olabilir. Artık giyebilir miyim kuklayı?
Giyeceksin. Ve bunu giyebilirsin. Ben, ben bunu elimle oynayacağım. Merhaba. Merhaba, ben bir kralım.
Ben de bir kurbağayım.
Anneciğim.
Ben de bir kurbağayım.
Babacığım burnum düştü.
Ay, takar mısın burnumu?
Tabii.
Burnumu takar mısın Güneş?
Tabii.
Ben bir kurbağayım. Merhaba çocuklar.
Merhaba. Benim arkadaşım bir de Şafan var.
Senin adın ne acaba?
Benim adım da Kral, bunda Şafan.
Hmm.
Bizim eve gelmek ister misin acaba?
Nerede senin evin?
İşte burası.
Aa, tabii orada oyun mu oynayacağız seninle?
Evet.
Hmm. Hangi oyunu oynayacağız?
Sudoku.
Sudoku mu?
Evet.
Ben bilmiyorum Sudoku'yu.
Hadi gel. O zaman aşağıya inelim.
Bana, bana öğretmen lazım Sudoku'yu.
Gel hadi.
Nereye gidiyoruz?
Hadi gel.
Bana yolu göstermen lazım. Kaybolurum yoksa.
Hadi gel.
Hmm.
Kuklaları sevdin mi?
Evet, hem de kral. Bir tane kral, bir de şafan, bir de kurbağa.
Hey, beni bekleyin.
Aa bak kim geldi?
Ben siz mi oynuyorsunuz yoksa?
Gel evimize.
Merhaba. Ben geldim.
Evet, gel hadi.
Hey, size sesleniyorum. Ben de geldim. Buradayım.
Neredesin?
Benimle oyun oynamak ister misiniz?
Göremiyorum ki.
Buradayım işte.
Hadi gel evimize, içeri gir.
Hmm, ama saat geç oldu sanki.
Bizim evde yatak var, var.
Aa, sizin evinizde mi kalacağım?
Hı hı.
Hmm, düşüneyim ama annemden izin almam lazım.
Pijama partisi de var. Tamam hadi gel.
O zaman ben anneme bir sorayım bakayım, izin verecek mi? Görüşürüz, hoşça kal. Buradayım. Birisi beni mi çağırdı?
Ee, merhaba, anneme sorduk, size gelebilir miyiz?
Tabii ki çok güzel olur. Bir sürü oyun oynarız bize gelirsen.
Anne. Efendim çocuklar. Ee, şu kurbanın evine gidebilir miyiz? Tabii ki de, ama çok alabilirsiniz hem de.
İzin verdi mi annen?
Evet, hem de çok alabiliriz.
Oley! Harika. O zaman bütün gün beraber oyun oynayabiliriz.
Tamam hadi biz şimdi Gidelim.
E, hadi gel bakalım evimize gidelim. Gel sen de gel şöyle.
Ay.
Dünya tatlısı prensler ve prensesler, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Hoşça kal.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.